Abone ol. Merhabalar, yeni bir videoda daha hoş geldiniz. Ben Enes. Az önce atraksiyonlu bir giriş yaptık oyuncak silahla. Zaten <laughs> gördüğünüz gibi biraz dandik bir silah. Neyse, konumuz bugün kamp çantası ve 4 kişilik kamp çadırımız. Bunu kurmaya çalışacağız. Biraz da ambiyans uygun giyineyim dedim böyle. Şimdi çantamızla başlayalım. Herhalde bu BİM'de falan arada satılıyor. Çok öyle kaliteli veyahut bilinen bir marka değil ama iki tane mat taşıyabileceğiniz aparatı var şöyle. Bu matları da inceledim. Onun videosunu da şöyle yukarıdan çıkar şimdi. Oradan izleyebilirsiniz matların videosunu. Neyse, matları bir kenara bırakıyorum. Çanta gördüğünüz gibi burada mat bağlayacağımız yerler var. Sağ ve sol taraflarında termos şişe ve buna benzer materyalleri taşıyabileceğimiz yerler var. Daha sonra bu şekilde klipsli başka şeyler bağlayabileceğimiz yine iki tarafında girişleri var, klipsleri var. Sonra da üstte, daha doğrusu önce arkada şöyle bir bölmesi var. Buraya bir şeyler sığdırabilirsiniz, çok büyük değil. Sonra çanta bu şekilde açılıyor. İçi de gördüğünüz gibi bir tane küçük bölmesi var. Daha doğrusu bölme demeyelim de bir şeyler sıkıştırabileceğiniz bir yer. Bir tane de normal ana büyük bölmesi var. Tahminimce bir hani maksimum 30 litredir. Kaç litre olduğunu bilmiyorum, üzerinde yazmıyor. Onun dışında şöyle sırtınıza asabileceğiniz arkada iki tane kol var. Ve buradan tutup taşıyabileceğiniz valiz gibi bir yer daha yapmışlar. Markası tam olarak ne bakayım? Produr Outdoor and Camping yazıyor. Şöyle göstereyim. Çok bilinen bir marka değil ama internette araştırarak bulabilirsiniz. Şimdi çantamızı pantolonun uyumlu olsun diye bugün prodüksiyondan kaçınmadık. Arkada kamera arkasında çalışan prodüksiyon ekibime buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Çantamızı şöyle kenara alıyorum. Şimdi gelelim asıl bu videonun konusuna. 4 kişilik çadırımız. Bu And Outdoor. Evet. And Outdoor'un Hells 4, Hells 4 de denilebilir modeli. 4 kişilik bir çadır, su geçirmez özelliği var. Onun dışında çadırı nasıl kuracağımızı 4 adımda anlatmış burada. Onu zaten kurarken bakacağız. Başka da ne yazmışlar?
Ölçülerini yazmışlar. 240, 240, 137, yani 2,5 metreye 2,5 metre yaklaşık alanı ve uzunluğu da 137 santim. Ağırlık 3 kilogram. Biraz ağır bir çadır tabi, sırtımızda taşıyacağımız için hafif olması önemli ama 4 kişilik olduğu için de biraz daha nasıl diyeyim, bu ağırlık göze alınabilir bir ağırlık denilebilir. Daha sonra materyallerden bahsediyor. Gördüğünüz gibi zemin PE, yani su geçirmez özellikle ve iç katmanında tepe noktasında sineklikli havalandırma pencereleri var diyor. Kapısında ve arka kısmında sineklikli pencere bulunmaktadır ve tek girişlidir olarak burada ayrıntılarını yazmışlar. Benim için bu çadırın en önemli özelliği birincisi 4 kişilik olması, ikincisi ise su geçirmez olması. Bunlara dikkat ederek bu çadırı seçtim. Umarım memnun kalırız. Evet, şimdi çadırın kurulumuna hep beraber geçelim. Evet, şimdi çadırın modelini söylerken şunu söylemeyi unuttum. Golden Bear modeli bu. Bunun 2-3 farklı modeli var. 4 kişilik olanın, aynı markanın. O yüzden Golden Bear olduğunu özellikle vurgulayalım. İçinden gördüğünüz gibi çıtaları çıkıyor. Ayrıca şöyle küçük bir çantada da hemen onu da göstereyim size. Yere sabitleyeceğimiz kancaları çıkıyor. Bu şekilde toprağa gömüp hafif vurarak yapabilirsiniz. Bir de çadırın en son en üst kısmını, yani çadırın tavan kısmını bağlayacağımız ipler çıkıyor. Ya da öyle bir şey. Tam ne işe yarıyor ben de bilmiyorum. Çünkü ilk defa kuracağım. Evet, şimdi üzerindeki etikette kurulumla ilgili bazı ayrıntılar vardı. Onu ben tekrar okumak istiyorum. Hatta birlikte göz atalım. Şimdi ne diyor? Çadırı kuracağınız düz zemini belirleyin. Tamam, düz zemini belirledik. Çubukları kanallarından geçirin diyor. Birleştirdiğiniz çubuk setlerini sırayla çapraz olarak çubuk kanallarından geçirin. Her iki ucunu çadırda bulunan deliklere tutturun. Her iki ucunu da çadırda bulunan deliklere tutturun. <laughs> 3 ile 4 aynı. <laughs> Burada bir şeyler demişler ama bakalım nasıl olacak. Şimdi çadırı bir açayım. Ben vazgeçtim. <laughs> Ben bu işten vazgeçtim arkadaşlar. Çünkü salona sığmayacak kadar büyük. Başka yapamadığımdan değil, yanlış anlaşılmasın. Çok büyük.
Evet, gördüğünüz gibi çadırımızı yani biraz dengesiz oldu denemek için kurduğumuz için ama böyle genel hatlarıyla görebilirsiniz. Bayağı büyük bir çadır. Yani nasıl diyeyim? Şu alan yaklaşık 2,5'a 2,5 desek, yani en az bir 5-6 metrekarelik alanı kapladı ve çok rahat 4 kişi sığarmış. Ben bu kadar büyük beklemiyordum açıkçası. Yani 4 kişilik diyorlar ama 3 kişilik, 2 kişilik falandır diye düşünüyordum ama bayağı 4 kişi uyku tulumlarınızla sığabilirsiniz. Hatta matlarımızı da serip deneriz onu. Bir de üstüne atabileceğiniz, çünkü gördüğünüz gibi sineklik falan olduğu için bu halde oturursanız veya bu halde içinde vakit geçirmeye çalışırsanız yağmur yağdığı zaman yok olabilirsiniz. Üstüne bu şekilde tavanını örtebileceğiniz bir adet de malzemesi var. Bunu da bu şekilde örtüyorsunuz. Gördüğünüz gibi gayet şık, güzel bir hal alıyor. Tabii şimdilik ben böyle denemek için rastgele attım ama nasıl diyeyim size, 10-15 dakikada kurarsınız işi öğrendikten sonra. Biz şu anda bir ilk kurulum olduğu için yarım saat uğraştık ama ona rağmen hızlıca kuruldu. Şöyle de girişini göstereyim. Golden Bear logosunu da çekebilir misin? Bizim incelediğimiz modelde bu tip bir ayı ve Golden Bear var. Üzerinde bazı uyarıları var. İşte şeyden korumuyor, ateşten uzak tutun falan filan gibi uyarıları var. Ama içerisi mükemmel. Ambiyansı çok güzel. Ve şurada bir de sinekliği var. Şöyle sinekliği açıp burayı kapatıp dışarı izleyerek yazın, kışın vakit geçirebilirsiniz. Bu videoda böyleydi. Hatta kameramanı da içeri alalım. Videoyu burada bitirelim. Gel. Biraz ışık az olabilir. Kusura bakmayın. Bu videoyu izlediyseniz aşağıdan beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Golden Bear 4 kişilik bu çadır hakkında herhangi bir sorunuz varsa da aşağıdan sorularınızı sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.